Aç kardeş aç. Aç WhatsApp'ını.
Açıyor açıyor dur.
Açsın da bozsun. Aç mı? Ya orada... Ya sen niye böyle yapıyorsun kardeş ya? Ya sen o hacının oğluysan uyanık olman lazım.
Ya bu hacının o.
He kardeş.
<laughs>
<laughs> Ya!
O Sedat Bey.
Evet, peki.
Gel bir bardak da sen iç çalkama.
Gel gel ayran iç. Kardeş.
Gel gel de gör.
Lan.
Gel de hizmet gör.
Bak. <laughs>
İyi üstüne çekeceğim.
Aklın gelmezdi öyle.
Bir bardak da sen verek. <laughs>
<laughs>
İstanbul'da böyle ayran nedir ki?
Kardeş ver o telefonu bana sen. Ver bana. Dur bile güzel tutun. Hacı adabını bir tutsana. Sen niye ayran içmedin kardeş?
İçtim, içtim, içtim.
İçtin.
Tabii.
Ya benim kardeşim ne var ne yok.
<laughs>
Kardeş geldim sizin köye güçlüye masaya yatıracağız şimdi.
Babanın yanındayım.
Bakalım ne var ne yok. Allah razı olsun.
T R T Haber'de izlersen Bahattin abi. <laughs>
Şimdi izlersin inşallah. Benim mi? Senin mi?
Belki burada biraz ya- yavaş çekiyor burada.
Ha. Tamam, tamam. Kapatalım, akşam izlersin bu köyü. Veya yarın öbürsü güne bile peyderpey vereceğiz, tamam mı?
Dedenin evinde çekeceğim bir gün.
Babanla da şimdi dertleşeceğiz.
Peki sizin evin içini de çekecek.
Sizin bir tandır evi varmış, bakalım tecir terek ne durumda?
<laughs>
<laughs> Al bak kardeş al. Ee. İyi kardeş, ne alemdesin?
Ya. Vallahi işte böyle. İşler böyle. Alem iyi değil.
Niye?
İyi, maaşlar kıt. AK Parti'ye çalıştık, çalıştık, çalıştık. AK Parti. Koy AK Parti.
Ya Bahattin abi bu, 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 bir de bizim maaşları artırmadı.
Ama
Her şeye zam verdi bu hükümet. <laughs> Niye böyle oldu ki?
İyi. E Y T'li falan değilsiz öyle. E Y T'li falan değilsiz.
Yok yok.
He. Kardeş gol yedik, ben de emekliyim artık. Üç yıldır gol yedik hacı. Gol yedik.
koy Cidden.
Gol yedik. Ama bunu yazsın bir köşeye.
Ama ne yapayım?
Ama bir
Ama böyle yaptığı doğruydu
Ama ne yapayım?
ama bir köşeye yazsın bunu.
Bahattin abi. <laughs> Gel haberci, gel seni de çektir.
Ben vermesin. Ben, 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 ben istemiyorum yalnız. Bazı insanlar var ki kira verdi mi bu adam ne yapsın ya?
Hacı, dur şimdi siyasi konulara benim kamera girmiyor, dur.
Değil mi?
Dur şimdi kapattık burayı.
Kamerada mı? Kamera mı var?
Açık.
Açık.